Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün buzluğa atıp dilediğinizde çıkartıp hemen pişirebileceğiniz çok kolay bir börek tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. 4 tane orta büyüklükteki patatesin kabuklarını soydum. Kolay ve hızlı haşlayabilmek için bu şekilde kesiyorum. Üzerine su ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yumuşayan patatesleri süzgece aldım, suyunu süzdüm. Şimdi bir ezici aparat yardımı ile ezeceğim. Çatalla da ezebilirsiniz. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bir kase şöyle beyaz peynir ilave ediyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Bir adet küçük küpler halinde kestiğim kırmızı kapya biberi, bir tutam doğradığım maydanozu ilave ediyorum. Kullandığınız peynir tuzsuz ise bir miktar tuz ekleyebilirsiniz. Ben tuzlu bir peynir kullandım. Tüm iç malzemeyi iyice karıştırıyorum. Evet, videoyu izlerken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne de yazarsanız sevinirim. Hem kimlerin nerelerden izlediğini anlamış oluyorum, hem de gerçekten beni birileri izlemiş mi <laughs> görmüş oluyorum. Herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. İç malzeme hazır. Bu arada isterseniz tamamını patatesli ya da tamamını peynirli olarak da yapabilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlayalım. 2 tane yumurtayı kaseye alıyorum. 4 yemek kaşığı dolusu yoğurdu ve yarım çay bardağı sıvı yağı ekliyorum. Ayçiçek yağı kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz da ekledim. Şimdi tüm malzemeler iyice birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum.
Toplamda 3 tane yufka kullanacağım. Bir tanesini serdim. Hazırladığım sosun yarısını döküyorum ve bir fırça yardımı ile her tarafına yayıyorum.
Dana ve sol ayağımı çok az bir şekilde kullanabilirim. Anlıyorum.
İkinci yufkayı yerleştiriyorum ve kalan sosun tamamını üzerine döküyorum. Fırça ile her tarafına yayıyorum.
Uğur'un yanımda olsaydı belki bu kaza olmazdı. Saçları, burnu.
Ölünceye kadar yanınızda olacaklar artık. Ölünceye kadar.
Evet, şimdi üçüncü yufkayı yerleştiriyorum. Sos sürmeyeceğiz. Zaten sos kalmadı. <laughs> Hepsini kullandık. İç malzemeyi yerleştireceğim. Patatesli peynirli karışımın hepsini bu şekilde döküyorum. Ve yufkanın her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde yayacağım. İç malzemeyi yerleştirdim. Şimdi kenarlarından bu şekilde katlıyorum. Şimdi hazırladığım ruloyu ortadan ikiye kesiyorum. Bir tepsiye yerleştiriyorum ve derin dondurucuda yarım saat bekleteceğim. Kolay dilimleyebilmek için yapıyorum bunu. Dondurucudan çıkarttım. Şimdi ben bir tanesini pişireceğim. Diğerini dilimleyerek, dondurarak dondurucuda saklamaya devam edeceğim. Çok ince olmayacak şekilde dilimliyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Diğer parçayı da aynı şekilde dilimliyorum ve dilimler birbirine değmeyecek şekilde tekrar tepsiye yerleştireceğim. Bu sefer iyice donmaları için 2-3 saat bekleteceğim. Sonrasında buzdolabı poşetine koyarak derin dondurucuda muhafaza etmeye devam edeceğim.
Dilerseniz siz hepsini dondurup derin dondurucuya kaldırabilirsiniz ve istediğiniz kadarını çıkartarak pişirerek servis edebilirsiniz. Ben dediğim gibi bir parçasını dilimledim, tepsiye yerleştirdim, onu pişireceğim. Şimdi bunları da derin dondurucuya kaldıracağım. Pişirmek istediklerimin üzerine susam serpiyorum. Çörek otu da serpebilirsiniz ya da sade olarak da pişirebilirsiniz tabii ki. 180 derece ısınmış olan fırına tepsiyi göndereceğim ve yaklaşık 30 dakika kadar altı üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Nefis böreklerim fırından çıktılar. Çok güzel görünüyorlar. 3 yufka ile yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli börek tarifi. Bunu yapın, dondurucuya kaldırın. Misafiriniz geldiğinde ya da canınız börek istediğinde çıkartıp pişirin. Gerçekten çok kolay bir börek tarifi. Bence herkesin dondurucusunda olması gereken bir börek. Mutlaka deneyin. Bu arada 2 tane yufka ile de yapabilirsiniz. Bir yumurta ve diğer malzemeleri azaltarak hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel görünüyor. Dışı çıtır, içi kat kat yumuşacık harika bir börek. Bu tarifimi denerseniz, diğer tariflerimden de denedikleriniz olursa lütfen yorum bölümünde olumlu olumsuz görüşlerinizi benimle paylaşın. Diğer parçanın dilimlerini de buzluktan çıkarttım. Şimdi buzdolabı poşeti içine alıyorum ve tekrar dondurucuya kaldırıyorum. İstediğim zaman çıkartıp pişireceğim. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu börek tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.